Kızı kaçırdın mı?
Kaçırdık efendim.
Para dolu sandığı aldınız mı?
Evet.
Güzel. Kızını kaçırdık. Saat ikide meydanda ol. Hüseyin'e söyle arabayı hazırlasın.
Hüseyin'i kaybettik.
Ulan nasıl kaybettik?
Patron.
Ulan hani Hüseyin ölmüştü şerefsiz.
Kaybetti derken aradık ama bulamadık anlamında.
Kaçtı mı lan yoksa?
Hayır efendim, kız kaçınca onun peşine sürdüm. Arabayı çarpınca da geciktim biraz.
Ulan niye bana herifi kaybettik diyorsun? Öldü sandım ya.
Efendim bulamayınca kayboldu sandık.
Sandık mı kayboldu?
Hayır efendim, sandık arabadaydı. Kaybolduğunu sandık anlamında.
Gidin arabaya hazırlayın çabuk!
Efendim Hüseyin arabayı çarptım demişti yalnız ama.
Ne?
Sa- e, efendim.
Ulan sandık arabanın içindeydi.
Efendim en azından kızı verip parayı alabiliriz.
Doğru. Çabuk kızı getir Kemal.
Kız yok ki efendim.
Kızı kaçırdık demedin mi?
Kaçırdık derken elimizden kaçırdık anlamında söyledim.
Ulan niye geldiniz o zaman? Kız yok, para yok. Alo.
Kızını kaçırdım demiştin ama yanımda.
Kaçırdık derken elimizden kaçırdık anlam. Herif telefonda kapak yaptı ya bana.
Herif elinde telefonla nasıl kapak yapacak ki?